Herkese merhaba. Bugün pastane usulü tuzlu kurabiye tarifimi yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Şimdi başlayalım. Evet, hızlıca malzemelerimizi sayalım. bir çay bardağından bir parmak az sıvı yağ, beş yemek kaşığı sirke, isterseniz dört yemek kaşığı da kullanabilirsiniz. bir buçuk tatlı kaşığı tuz, bir buçuk tatlı kaşığı şeker, bir paket kabartma tozu, iki yüz elli gram margarin, eğer evinizde varsa tereyağı da kullanabilirsiniz, daha lezzetli olur. iki adet yumurta, yalnız birisini e, üzeri için sarısını ayırdım. Onu en son üzerine e, süreceğiz fırına vermeden önce. Bir de unumuz var. Aldığı kadar diyelim ama e, ben dört yemek, dört buçuk su bardağı kullanıyorum. Siz hamurun kıvamına göre onu ayarlayabilirsiniz. Unun kalitesi çok değiştiriyor kıvamını. Bu şekilde kendiniz ayarlayabilirsiniz. Evet, şimdi bütün malzemelerimizi yoğurma kabının içine alıyoruz ve karıştırıyoruz. Sirkemizi, dediğim gibi sirkeyi siz daha az kullanabilirsiniz. Ben beş yemek kaşığı tercih ettim. Yoğuruyoruz arkadaşlar. Daha sonra kabartma tozunu ve ununu da ekleyeceğim. Evet, şimdi kabartma tozunu da ekliyorum. Unu da hepsini dökmüyorum arkadaşlar. Az az kıvamına göre ekleyeceğim. Bu kadar yeterli. Yine yoğurmaya devam ediyorum. Kapattım. Kulak memesi kıvamına geldi. Şöyle kıvamını size de göstereyim. Çok sert değil, çok yumuşak da değil. Tam kıvamında. Bu arada ben tam beş bardak un kullandım. Bu şekilde. Şimdi oklavayla açıp şekil vereceğim. Sonra da tepsiye dizeceğiz. Hamurumu açtım. Çok ince açmanıza gerek yok. Bu sefer de dağılabilir. Bu kalınlık iyidir. Şimdi kalıbımı basacağım. Bundan sonrası tamamen size kalmış. Bu tariften tam iki tepsi kurabiye çıktı. Üzerlerine yumurta sarısını sürdüm. Susamlarını da attım. Siz isterseniz çörek otu da atabilirsiniz. Şimdi fırına vereceğim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırına atıyorum ve pişmesini bekliyorum. Mis gibi kurabiyelerimiz hazır. Herkese afiyet olsun.